Gemiler kalkıyor öfke rıhtımlarından. Bana mı öyle geldi gündüz vakti yakamoz? Şu loş sokağın gölgelerinde öpüşüyor aşk şarkıları. Sessiz sedasız kulaktan duyma dudak sesleri. Sen mi geldin? Ne gereksiz soru. Sahiden bu sesleri kim çıkartıyor? Gün ışığında daha bir beliriyor mavi gözlerinin anlamlı sözleri. Yine biçiyor bahçıvan güzelim begonvilleri, mimoza bloklarının önünde. Kahve içiyor köşede dostlar, çocukların neşeli gürültüleri. Kitaplara dalmış gözlerim, ne şanslı kimileri. Umut arıyorum beynimin siyah gerçekliğinde. Güneşli ama bir o kadar karlı bu huzur denizinde. Sakinlik, sessizlik ve umut dolu geleceğime dalıp dalıp sarkıyorum pencereden özgürlükler ülkesine. Doğanın melodisi içimde dua gibi çırpınıyor ömrümün geri kalanına. Umut, gözyaşı ve merhamet annemin sesinde. Sevgiyi güven ve paylaşmak arasında sıkıştırmışım gelecekte bir yere. Yine nota veriyor köşedeki sokak çalgıcısı. Melodi kokan güz tanelerine. Özgür Kadınlar Belgeseli sokak, izlenmeye doyulmuyor yine bu gece. Bir eyvallah geçiyor içimden şu sahte gülüşlere. Şiir saati geldi. Yine gerçekle yüzleşecek İstanbul. Ve ben yine acılarımla baş başa yarına gülümseyeceğim.